Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Telkari sanatı Türkiye'de de çok yaygın ama bölgemizde de telkari sanatı var ve bununla ilgili de önemli bir tez çalışması yapmış bir isim bugün misafirimiz olacak. Gazal Rashvand'le konuşacağız. Şimdi onu ağırlayacağız yayınımıza. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Efendim öncelikle kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gazal Rashvand, İranlıyım. 3 yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Buraya gelmeden önce bir tez çalışması yaptım üniversite için. Ve Telkari İran'da Melile tanıyan ve dünyada filigri tanıyan bir ismiyle ilgili bir sürü araştırmalar yaptım. İlk kez dünyada bu araştırma yapılmış. Çünkü ben çok kaynaklara yönelik bu araştırmayı 3 yıl falan sürdü. Ama hiç sadece bu işlem nasıl yaptığına dair bir sürü kaynaklar var. Ama nereden gelmiş olarak hiçbir araştırma yapılmamış bununla ilgili.
Hı hı. Peki siz araştırdınız, hangi sonuçlara ulaştınız? Mesela kaç yıllık bir geçmişe dayanıyor? Kaçıncı yüzyıldan itibaren görülüyor telkari sanatı?
Bakın, telkari sanatı zaten bir takı sanatıdır. Onunla ilgili nasıl takı başlamışsa o tarihçe zaten telkari içinde geçerli. İnsanlar önceden inançları için ve kendileri korumak için bir sürü motifler falan kullanıyordular. Bunları ilk olarak ten üzerinde yapılması tattoo olarak, şimdi bugünlük biz tattoo söylüyoruz ya, öyle yapıyordular. Sonra bu elbise üzerine giydi ve takı üzerine. Ama ilk olarak bunlar inançla ve şeyle ilgili bir takımlardılar. Dekoratif ya falan bir şeyleri yoktu önceden.
Daha çok dini olarak mı başlamış?
Evet, dini ve inanç olarak ve kendileri korumak olarak, koruma anlamında bu takılar zaten bize insanın yaşamına girmiş. Telkari olarak ben geçtiği işte zaten telkari ismi imetoloji olan şeyden ben başlamak istiyorum. Telkari Farsça bir isim. Kari Farsça'da bir işlem yapmak. Tel de biliyorsunuz ince bir tel, çünkü bir ince tellerle yapılmış bir çalışmadır. Ona göre telkari ismi ona verilmiş. İran'da olarak Melile tanınıyor. Melile sadece İran'ın şeylerinde, lükatnamelerde bu nasıl bir işlem olarak geçiyordu. Ben bu ismi araştırdım ve çok iyi bir ve Sonuçlara elde ettim. Sanırım bu ilk adımlar olarak tanıyabiliriz. Melile bir Afrika'nın güney şeyinde İspanya'ya bağlı olarak bir şehir var. İsmi Melile. Zaten bu İpek yolun üzerinde de kalıyor. Ve önceden Finikler falan Türkiye üzerinden, Anadolu üzerinden bu ticari şeyler oradan yapılmış. İsmi olarak da çalışsak mesela biz bir sürü isimler var ülkeye dair. Mesela Çin'i biz diyoruz. Çin'i, Çin'den gelen bir seramiklere o zaman ismi Çin'i olarak söylendi ve o hep kaldı. Ya Kafka kahve olarak kahve söylediğimiz bir ülkeden geldi Kafka isminde. O ülkenin ismi onun üzerinde kaldı. Melile olarak da böyle bir şey. Çünkü bu şehire siz tarihine bakarsınız. İspanya'da çok geçmişten kalan takılar var. Melile üzerine 5100 önceden bir sürü takılar bulunmuş. Melile gibi işlemler yapılmış üzerine. Ya telkari siz söylüyorsunuz. İşlemler yapılmış üzerine. Ve 200 yıl önce de Art Nouveau ve Art Deco'da zaten Melile ve İspanya'dan başlanmış bir sanat olarak geçiyor. Art Nouveau ve Art Deco Melile'nin muasır şeyini biz söyleyebiliriz. Telkari'nin muasır bir görünümü olarak, bir sanat olarak geçiyor. Modern olarak. Şimdi Art Nouveau ve Art Deco'ya geçti. Bunlar da zaten her işlem, her sanat nerede çıkıyorsa daha çok oradan da o ülkelerden gelişme olarak Art Nouveau ve Art Deco çıkıyor ve onlar da o ülkelerde çıkıyor. Zaten Melile ismi şey olarak, Latin olarak, evet.
Yani Melile ismini siz diyorsunuz ki İspanya'nın güneyinde Afrika'da, yani bugünkü Cezayir Fas toprakları mı oluyor çıkış noktası?
Evet. Evet, hayır, ona yapıştığı bir şehir.
Hı hı.
Zaten Fas'la yapıştığı bir şehir.
Şu an Fars'ta mı o şehir? Yani şu an Fas'ta mı?
Hayır, şu an hayır, İspanya'nın bir şehri olarak tanınıyor ama Fas'ın yapıştığında bir şey.
Hmm. Yani ilk Telkari'nin ilk çıkış noktası İspanya mı?
Evet, evet.
İspanya'da bir şehir.
Evet, evet, Melile olarak tanınıyor.
Hı hı.
Zaten orada Afrika'da biz bir sürü motiflere, tarihi motiflere ben yetiştim ki bu motifler ilk olarak Telkari'de işlemler yapılmış.
Baget yüzük mü o?
Evet.
Sertifikası var mı?
Yok. Baget yüzükte sertifika olmaz dediler.
Olur.
Aa, nasıl olur?
HRD Antwerp'le olur.
Bu motifler Adrinka ismine bir kültür olarak orada yaşama dair, umuta dair, hastalık olmayana dair bir sürü motifler var, kullanıyorlar. Zaten Afrika'da bu motifleri kullanıyorlar. Melile önceden baksanız çok geçmişinde ben resimleri falan da var, şey yapabilirim. O antik motif Melilelerde zaten Telkari'de bu motifler çalışılır. Yani hepsi şey olarak, bir inanç olarak, bir enerji olarak, bir yaşam tarzı olarak bu yola çıkılmış. Zaten Melile ismi Latince mirk bir Berberi kelimeden gelmiş. Melile beyaz ve parlak şeye söyleniyor. Yani bu manada bir kullanım var. Ve İspanya'da zaten ismi şeyden yola çıkmış, iki kelimeden ki onlar da metalları şekil vermek ve eritmek olarak bir isim. Bunlar da isimleri çok anlamlı. İspanya'ya neden böyle bir isim koyuldu ya Melile'ye neden böyle bir isim takıldığı için de bizi bu tarafa yönlendiriyor ki o tarafta metal işlemleri ve gümüş işlemleri çok daha yaygınmış, işlemler yapıyormuş. Zaten İpek Yolu üzerinden de bir daha çok kültür, hatta İpek'ten şey olarak kültür ve çok malzeme taşınmış. Mısır'dan, Anadolu'dan Çin'e, Hind'den Çin'e nasıl dinler yayılmış, böyle de bir kültür ve sanatlar yayılmış. Ve tabii ki buraya gelince Türkiye'de ve İran'da sanatkarlar kendileri iyi çalışmalar yapılmış bunun üzerine ve onları geliştirmek adına çok iyi bir işlemler yapılmış. Ama sadece şimdilik dünyada daha iyi tanıyan ülkelerde filigri olarak, filigri de zaten isminden iki tane Latince kelime, o da telden ve granom, bir kore, küçük küçük metal korelerden oluşan bir şeye söyleniyor. Filigri ismi de böyle çıkılmış, dünyada tanınan ve Türkiye'de çok Çalışılıyor telkari olarak üzerine ve bu sanatı çok yayılması için, tanıtmak için de ben gördüm ki Türkiye'de çok bunun üzerine çalışmalar yapılmış.
Hı hı.
İnşallah bu ilk adım olarak bu araştırmayı daha büyük şeye çevirebiliriz ve bu sanatı tanıtmak için dünyada elimizden ne olursa, çünkü çok iyi bir ve güzel bir sanat ve ilk olarak bence ilk sanatlardan birisi hep insanla yola çıkılmış bir sanat ve hala da bu biz bilmiyoruz. Mesela önceden ben bu motiflerin sadece şekilleri var. Mesela V gibi ya mesela yaprak gibi bir şekilleri var biliyordum. Ama bunların anlamı varmış. Anlamsız değiller. Biz çok belki de bu anlamlar ruhumuza dokunduğu için bilmeden o kadar bize güzel ya çıkıyor.
Hı hı.
Ama gerçeksesi bu ki bunlarda bir anlam var ve o motifler o anlamla bir yüklü, kendinde yükümlü görüyorlar.
Hı hı. Peki şunu sorsam mesela dediniz ki İspanya'dan çıkmış özellikle ve daha sonra da doğuya doğru İpek Yolu sayesinde yayılmış.
Evet.
Türkiye'ye de gelmiş, İran'a da gitmiş.
Evet.
Peki kaç ülkede var? Bununla ilgili bir çalışmanızda bir bulguya ulaştınız mı?
Bakın mesela Hind'de de çalışılıyor ve Rusya'da. Rusya'da da çalışmalar var. Ama daha çok Türkiye, İran ve Hind'de bu çalışmalar yapılıyor üzerine. Ama öbür ülkelerde de filigri ismine tanınmış bir sanat olarak geçiyor.
Hı hı. Peki Türkiye'de de farklı illerde var. Mesela Trabzon'da telkari var.
Evet.
Onun dışında Beypazarı'nda, Ankara'da telkari var.
Evet.
Farklı illerde telkari sanatı devam ediyor. Türkiye'deki yapılan telkari ile diğer ülkelerdekiler farklı mı? Mesela motifleri veya bir fark görebildiniz mi Türk telkarisi ile diğer ülkelerde yapılan telkari arasında?
Evet, zaten Türk kültürüne göre çok bu sanatı daha iyi çalışmalar ve çok zarif çalışmalar yapılıyor. Mesela Mardin'de olarak çok iyi bir çalışmalar telkari üzerine yapılıyor. Bu kendi sanatı, Türk insanlar kendi kültürünü, kendi ruhunu zaten o motiflere vermiş ve o da bize daha yakın hissediyoruz o telkari işlemlerini.
Hı hı. Peki ne kadarlık bir çalışma sonucu bu tez ortaya çıktı? Kaç aylık, yıllık ne kadar bir çalışma yürüttünüz?
3 yıllık söyleyebilirim bir çalışma ilk olarak yapıldı. Çünkü zaten ben Ticari olarak kitapları, diplomatik olarak da kitapları ve geçmişte olarak antik zamanında nasıl bir muravedeler varmış. Hep bunları okudum ve bunlardan yola çıkmak üzeri bu nereden geldiğini bulmak için böyle bir çalışma yaptım ve inşallah devam olacak.
Dünyada şu an sizin çalışmanız tek herhalde telkari ile ilgili.
Evet, evet, evet. İlk defa böyle bir bu kelimeyle ilgili nereden gelmiş ve çok siz Wikipedia'ya ayrı bir kaynakta bakarsanız sadece bu işlem nasıl yapılıyor ya mesela Mezopotamya'da birkaç tane şey antik şeyler çıkmış ama bu nereden nereye nasıl bir motifler çalışmış, bu motiflerin manası var. Hiçbiri boş yere bir motif değilmiş. Zaten bir sürü motifler var ki biz şey olarak vida olarak siz söylüyor musunuz? O motif insanın inanç ve umut ve yaşamla ilgili bir motif. Daha ilk antik şeylere bakınca, telkarilere bakınca bu motif çok çalışılmış. Ama bugüne kadar o birazcık geri kalmış. Çünkü zaten anlamı bilmediği için geride kalmış bir motif. Ama bence o motif çıksa ve daha doğru insanların ruhuna dokunabilir ve yaşamlarını etkileyebilir bence.
Hı hı. Peki bu çalışmanız şimdi çok değerli bir çalışma. Bunu kitap haline mi çevirmek istiyorsunuz, dönüştürmek istiyorsunuz?
Evet, evet, öyle düşünüyorum. Kitap olarak çıkartmasını istiyorum. İnşallah bitince de bir sürü görüşmeler yapacağım. Bakalım, evet.
Çalışma devam ediyor mu şu an?
Evet, şimdilik hala devam ediyor. Çünkü bir sürü şey Türkiye'den falan da çıkartılıyorum bir sürü kaynaklara yönelik.
Ama teziniz İran'da kabul edildi.
Ama
Üniversiteye verdiniz.
evet, evet orada
Hangi üniversiteye verdiniz?
Elmi Karbodi, University Elmi Karbodi Elborz olarak geçiyor İran'da. O üniversiteye verdim. Ama inşallah ki kitap olarak çıkar. Bir de bu teori olarak bir çalışma. Mesela sonra birisi gelse, aa böyle bir şey değil. Ama sonuç olarak şeyleri, nişaneleri birbirine koyunca zaten logo gibi hepsi oturuyor. İsimlerle ilgili, çalışmalarla ilgili, antik sanatlarla ilgili ve bugüne kadar bakınca bu İspanya'da ve Melile şehrinden yapılmış bir çalışma. Zaten oradan Finikiye şeyleri, insanları için Anadolu'ya, Türkiye'ye ve sonra İran ve Hint, Çin olarak da yayılmış bir sanat. Çünkü sanatçılar hep padişahlarla birlikte hareket ediyordular. Zaten İpek Yolu da her kimse tanıyor nasıl bir çalışmalar oradan yayılmışsa, hatta hastalıklar olarak bu yol üzerinden yayılmış dünyaya.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkürler, ben de teşekkür ederim.
Evet, Anadolu'muzda çok yaygın bir sanat telkari sanatı. Farklı illerimizde çok güzel bir şekilde işleniyor ama tabii ki telkarinin özellikle hem ünü hem de geldiği nokta Türkiye'nin dışındaki noktalara da uzanıyor. İşte bunları konuştuk. Telkarinin çıkış noktası ve tabii ki önemli ülkelere yayılması nasıl oldu? Bununla ilgili çok önemli bir tez çalışması var. Sayın Gazal Rashvand hanımefendi ile birlikte telkarinin kökenini konuşmuş olduk. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.